Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle yeni bir video çekeceğiz. Bugünkü videomuzun konusu Scratch programında elma toplama oyunu olacak. Hemen başlayalım. Öncelikle kuklamızı siliyoruz. Sildik. Daha sonra arka planımızı değiştirmemiz gerekiyor. Bunun için arka plan değiştirme yerine geliyorum. Buradan e, en uygun olan Blue Sky, şu resmi alıp tamam diyorum. Geldi. Daha sonra e, arka planımız hazır. Daha sonra kuklamızı eklememiz gerekiyor. Bunun için e, kukla kütüphanesine geliyorum. Buradan bakın Bowl var. Şu. Bunu seçip tamam diyorum. Evet, kuklamız da geldi. Şimdi ise kodumuzu yazmaya başlayabiliriz. Olaylar tıklanınca diyorum. Kod kısmını birazcık büyütelim. Olaylar tıklanınca. Daha sonra kuklamızı belli bir noktaya gitmesi için şuraya bırakıyorum. Burada başlatabilmek için hareket kısmından koordinat sistemindeki X Y noktasına git değerini alıyorum. Ee, koordinat sistemi videosunu anlatmıştım. Ee, videonun sağ üst tarafına bırakıyorum. Oradan izlemeyenler izleyebilir. Buraya X değerini sıfır, yani tam orta noktada başlaması için sağlı sollu, Y değeri ise ortalama eksi yüz otuz değerinde çalıştırdığım zaman evet, X'i sıfır, Y değerini ise eksi yüz otuz değerini veriyorum. Daha sonra devam ediyorum. Kontrol, sürekli tekrarla, içine eğer ise. Daha sonra hatta iki tane alt alta eğer ise kullanmam gerekiyor. İki tane alt alta eğer ise kullanıyorum. Algılama kısmına geliyorum. Burada boşluk tuşu basılı mı? Bunu alıp eğerlerin içine bırakıyorum. Birincisini boşluk tuşunu sağ ok, ikincisini ise sol ok yapıyorum. Bu ne demek oluyor? Ben sağ ok tuşuna bastığım zaman kuklam sağa doğru gitmesini istiyorum. Klavyemden sol ok tuşuna bastığım zaman ise kasemin sol tarafa gitmesini istiyorsam bu kodu kullanıyorum. Daha sonra hareket kısmına gelip on adım git en başta bunu ikisinin de içine koyup buradaki e, şu an bu şekilde olursa ikisi de aynı tarafa gidecektir. Çünkü bakın değerler aynı. Birinin doğru birinin ters tarafa gitmesi için ikinciyi eksi on yapıyorum ve çalıştırıyorum. Bakın klavyemin sol ok tuşuna bastım. Kuklam sağa doğru sola doğru gidiyor. Sağ ok tuşuna bastım. Kuklam sağa doğru gidiyor. Bakın şu an e, kase kuklamın kodu hazır. Sırada elma kuklası var.
Hemen elma kuklamın kodunu yazmaya başlayalım. Öncelikle kukla ekleme yerinden yeni bir kukla kütüphanesi seç diyorum. Buradan elma, elmayı seçip tamam diyorum. Bakın geldi. Elma kaseden bayağı bir büyük olduğu için bunu birazcık küçültmemiz lazım. Öncelikle olaylar tıklanınca görünüm büyüklüğü yüz yap. Buna bir değer verelim. Bunu altmış değerini versek birazcık daha küçültelim. elli değeri nasıl olacak? Evet, elli değeri gayet iyi. Büyüklüğü yüzde elli yapıyorum ve devam ediyorum. Bunu en yukarıda başlaması için hareket koordinat sistemindeki X Y noktasına git değerini alıyorum. Buraya şuraya e, sıfır, Y değerini ise yüz seksen yazıyorum. Çalıştırdığım zaman bakın kuklam artık en tepeye çıktı. Şimdi devam ediyorum. Görünüm gizlen diyorum. Oyun ilk başladığında şu tepede görünmesini istemiyorum. Daha sonra kontrol sürekli tekrarla, içine bir saniye bekle ve kendimin ikizini yarat diyorum. Şimdi bir saniye bekle yerine işlemlerden bir ile on arasında bir sayı tut değerini alıp birin içine bırakıyorum. bir yerine iki ile beş diyorum. Çünkü rastgele sayı tutarak kendi aklında aşağıya düşmesini istiyorum. Şimdi ikiz olarak başlattık. Bunun aşağıya gelmesi için ikiz olarak başladığında kodunu alıyorum. Ve şimdi burası çok önemli. Hareket kısmına gelip X Y noktasına git değerini alıyorum. Şimdi kuklam evet Y değeri doğru yüz seksen en yukarı ama hep orta noktadan düşmeyecek bu. Ya sağdan ya soldan. Bunun için rastgele konum belirlemesi gerekiyor. İşlemler kısmına gelip bir ile on arasında bir sayı tut değerini alıp X'in içine bırakıyorum. Çünkü neden X? Sağdan ya da soldan, yani bir e, yatay düzlemde bir koordinat belirlediğim için X'i kullanıyorum. Eğer yukarıdan aşağı bir değer belirleseydim Y'yi kullanacaktım. Y sabit. Her zaman en yukarı yüz seksen olacak. X değeri ise sağdan soldan olabilmesi için şurayı kullanacağım. X hatırlarım hangi değerleri alıyordu? Eksi iki yüz kırk ile bakın şuraya iyi bakın. X eksi iki yüz kırk ile artı iki yüz kırk arasında bir değer alıyor. Biz de buraya eksi iki yüz otuz ile tam sıfırdan gelmesin, birazcık tam şu sınırdan gelebilmesi için eksi iki yüz otuz ile Normal iki yüz otuz arasında bir sayı tutsun. Ve o şekilde aşağıya düşsün diyorum. Daha sonra görünüm kısmına gelip görün diyorum. Görün. Daha sonra kontrol sürekli tekrarla. Daha sonra sürekli tekrarla dedim. Şimdi buradan e, hareket kısmına gelip, şimdi normalde on adım git kullanıyorduk ama on adım git e, eksi de kullansak artı da kullansak sağa sola gidecek. Ben aşağıya doğru düşmesini istediğim için Y değerini kullanıyorum. Bak burada Y'yi on arttır. Aşağıya düşür, doğru düşmesi için bunu alıp sürekli tekrarın içine bırakıyorum. Şimdi bu şekilde olursa kuklam daha da yukarı gitmeye çalışır. Bunun eksi olması lazım. Şimdi bu şekildeyken çalıştırıyorum. Bakın kuklam kayboldu tepeden. Şimdi bakın düştü tam ortadan. Şimdi yine ortadan düştü. Birazcık daha farklı bakın. Biraz soldan biraz sağdan düşüyor. Evet. Evet bakın ama ben kaseyle yakalamaya çalışsam bile yakalayamıyorum. Çünkü neden? Ee, henüz e, algılama değerlerini vermedim. Yakalama değerlerini vermediğim için şu an belli değil. Ama elmamın düşüş hızı birazcık yavaş. Onu biraz arttıralım. Buraya eksi on iki yazalım bakalım. Hızı nasıl olacak? Tekrar çalıştırıyorum. Eksi on iki yazıp hızını kontrol edeceğim. Evet, şu hız güzel. Yani birazcık daha zorluk katar. En sağdaki ve en soldakinin yakalayabilmek için daha zor olur. Evet, eksi on iki değeri güzel. Durduruyorum. Devam ediyorum. Kontrol eğer ise diyorum. Aşağıya doğru düştükten sonra. Eğer algılamadan fare okuna değdi mi? Bunu alıp eğerin içine bırakıyorum. Burası fare oku, bowl hangisi? Kasem. Eğer kaseye değdiyse, yani bowl'a değdiyse ne olacak? Puanım var. Bir değişik veri kısmına gelip bir değişken oluştur diyorum. Ve buraya puan yazıyorum. Puan yazıp tamam dedim. Puanı bir arttır. Bunu alıp buraya koyuyorum. Yani yakaladığım zaman puanım bir artacak. Şuradan puan sıfır olsun kodunu ise tıklanıncanın altına koyuyorum. Çünkü neden? Oyunum her başladığında puanımın sıfır olması gerekiyor. O yüzden puanı bir arttır diyorum. Evet, şu an oyunumuz hafif bitti. Deneyelim. Çalıştırdım. Gelmesini bekliyorum. Geldi. Bir dakika. Neden olmadı?
Evet, ha. E, puanı bir arttır dedikten sonra kontrol bu ikizi sil demem lazım. Bu ikizi sil. Puanı bir arttırın altına bu ikizi sil diyorum. Ve tekrar çalıştırıyorum. Yakaladım. Bakın puanı bir arttı. Elma kayboldu. Tekrar yakaladım. Puanım iki. Yakalayamayalım bakalım ne olacak. Bak yakalayamadım, aşağıda kaldı. Onun da oradan kaybolması. Tekrar yakalayamadım. Yine aşağıda kaldı ve puanım hala iki. Bunu yakaladım. Puanım üç. Bu şekilde yakaladım üç. Şimdi oyunu durduruyorum. Çok sessiz oldu. Yakaladığım zaman birazcık bir ses versin. Bunun için ses kısmına gelip pop sesini çal. Pop sesini bitene kadar çalı. Hatta pop sesini çal değerini puanı bir arttırın altına koyuyorum. Tekrar çalıştırıyorum. Bakın. Şu an yakaladığım zaman bir puan verecek, ses verecek. Evet, yakaladım ve ses geldi. Evet. Puanım iki, üç. Bakın yakalamadım, aşağıda kaldı. Yakalamadım, aşağıda kaldı. Yakaladım, puanım dört. Evet, bu şekilde devam ediyor. Aşağıda kalanları da ayarlayalım. Bunlar buraya düştüğü zaman kaybolsunlar. Burada birikmesinler. Durduruyorum. Kontrol eğer ise diyorum ve altına koyuyorum. Şimdi burada iki seçenek yapabiliriz. Şu alttaki değer e, renk kahverengi olduğu için o işimi kolaylaştırıyor. Eğer böyle olmasaydı bir koordinat sistemiyle oyunumu halledebilirdim. Bunun için renk olduğu için basit bir yoldan göstereceğim. Şuradan e, işlem algılama kısmına geliyorum. Bakın şurada rengine değdi mi? Bunu alıp eğerin içine koyuyorum. Buradaki şu renge bir defa tıkladığım zaman bakın faremin şekli değişti. Bunu hiçbir şeye basmadım. Bakın nereye götürürsem oranın rengini alıyor. Bakın kırmızı oldu, kahverengi oldu. Bunu şu renge tıklıyorum. Tıkladığım zaman bakın burası artık bu renk oldu. Şimdi burası bu renk olduktan sonra ne olacak? Kontrol bu ikizi sil diyorum. Yani yere değdiği zaman bu ikizi silsin. Tekrar çalıştırıyorum oyunumu. Bakın şimdi aşağıya değdiği zaman kuklam silinecek. Yani yakalayamadığım zaman kuklam otomatik olarak kayboluyor. Evet bakın gitti. Yakaladım.
Bakın yakalayamadım, direkt kayboluyor. Yere değdiği anda o kuklam kayboluyor. Şimdi bunu oyunumuzu bu şekilde tamamladık. Birazcık bir değer kat, e, farklılık katalım. Ne yapalım? Bir saniye koyalım. E, bir yarışma olsun. Bakalım bir dakika içinde kaç tane yakalayabileceğinizi test edin. Siz de bu, e, bununla birlikte. Olaylar diyorum. Tıklanınca kutunu şuraya bırakıyorum. Daha sonra veri kısmına gelip bir değişken oluştur. Buraya süre yazıyorum. Ve tamam diyorum. Süreyi sıfır olsunu tıklanıncanın altına. Daha sonra kontrol sürekli tekrarla bir saniye bekle diyorum. Daha sonra veriden süreyi bir arttır. Bakın çalıştırdığım zaman süreye dikkat edin. Saniyede bir artıyor ve puanım sıfır. Puan sadece ben yakaladığımda artacak ama süre hep saniyede bir artacak. Bak yakaladım, sadece puanım yeni bir oldu. Evet, sürem ise devamlı artıyor. Nasıl? Saniyede bir artıyor. Şimdi sürem altmış olduğu zaman, yani altmış saniye, yani bir dakika olduğu zaman oyunum duracak. Bunun için eğer kontrolden eğer ise kodunu alıp altına bırakıyorum. Daha sonra işlemler eşittir kodunu eğerin içine bırakıp veri kısmına geliyorum. Burada süre değerini, bakın süre değerini eşittirin birincisinin içine koyup diğer tarafa ise altmış yazıyorum. altmış yazdım. İçine ise hepsini durdur diyorum. Evet. Sürem devamlı artacak ve altmış saniye olduğu zaman oyunum duracak. Test edelim. Şu süreye çift tıklayalım. Şöyle şu köşede kalsın. Sürem burada. Puanım ise burada. Tekrar hatta şu şekilde kalsın tekrardan. Şöyle. Tam ekran yapıyorum. Şu an oyunum bitti ve oynamaya başlıyorum. Çalıştırdım. Evet, puanım bir. Bakalım kaç tane yakalayabileceğim. Kaçtı? Evet. Kaçırdık. Şu an yirmi altı yirmi yedi saniye oldu. beş tane yakalayabildim. altı, yedi, sekiz oldu. Şu an kırk saniye oldu.
Evet, kırk beş saniye ve dokuz saniye yakalayabildim. elli oldu. elli bir, elli iki. Evet, beş saniye. dört. Evet, bakın şu an oyunum bitecek. Şu an oyunum durdu. Bakın hareket etmiyor. Sürem altmış oldu. on iki puan yakalayabildim. Ve şu an kuklam hareket etmiyor ve zaten elma da düşmüyor. Evet, oyunumuz bu kadardı arkadaşlar. Ee, umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, ka-, kanalımıza abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sorularınızı, e, yorum kısmında belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarla, yeni oyunlarla tekrar karşılaşacağız. Kendinize iyi bakın.